Sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, Arcana Tarot'la yeni haftada geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Bakalım bu yepyeni hafta sana neler getirecek? Bu yeni ay hayatının hangi alanlarında etkileşim yaratacak? Ve görülmesi gereken konular, netleşecek durumlar var mı? Şimdi bununla ilgili detaylı bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız ve odaklanınız. İyi dinleyiniz. Notlar almak istiyorsanız da alınız diyorum sizlere ki bazı takipçilerim bunu yapıyorlar çünkü. Aramıza yeni katılan sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, sizler de hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları Güneş, Yükselen ve Ay burcunuza göre izlemeyi lütfen unutmayınız. Beğeni, yorumlar, takip, destekler, paylaşımlar gerçekten çok önemli. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Henüz takip etmiyorsanız da lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Destek veren herkese yürekten teşekkürler bu arada. Evet, sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, yepyeni hafta sana neler getirecek, neler yaşatacak, hangi olaylar hayatının etrafında dönüp dolaşacak, netleşecek konular var mı? Bazı konular halen yoksa muallakta mı olacak, göreceğiz şimdi. Aşk konuları hayatında olacak. Şimdi bir ilişkin var mı? Bu ilişkide anlaşılamama ya da çözülememiş bir durum var mı? Burada ilişki içerisinde bir uyum sağlanacak ve anlaşmaya, uzlaşılmaya çalışılacak görünüyor. Bir kişi özel hayatınızla ilgili size aracılık yapabilir. Bu bir sosyal platform da olabilir, bu bir telefon aracılığı da olabilir ki ikizler yönetici Merkür. Bu şekilde teknolojik aletlerin de kullanımıyla diyaloglar kuracağınız, aşk dolu sohbetlerin yapılacağı bir hafta başlangıcı görünüyor. Hayatınızda belki de partnerinizle çözülmesi gereken bir şey varsa bu anlamda sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar çözüm yöntemine ulaşma, anlaşma, uzlaşmaya gideceksiniz. Bir de bazı Başaklar için sözleşmelerin ya da imzaların söz konusu olacağı bir döngü başlıyor 21 günlük. Bu 21 gün içerisinde ya da 21 gün sonrasında hayatınızda bir imza atma süreci hasıl olacak. Bununla birlikte bu belki aşkla sevdiğiniz bir işinizle ilgili bir anlaşma yapabilirsiniz. Ya da gerçekten aşk üzerinden yapacağınız belki de bir evlilik sözleşmesi ya da nikah hazırlıkları da olabilir bazılarınız açısından. Hayatınıza ikili ilişkilerde güzel çözümlerin geleceğini, aşk dolu sohbetlerin de olacağını net söyleyebilirim. Arabulucularla bir şeylerin de çözüme ulaşması ya da İkizler Burcu temasının hayatına da yansıması söz konusu olacak.
Duyguların fazlasıyla kabarmış durumda. Aşkın fazlasıyla kabarmış durumda. Bir şekilde sen bu duygulara hakim olamayacaksın. Karşıdaki kişiye doğru adım atmak isteyeceksin. Bir şeyleri çözmek isteyeceksin. Ya da aşkı coşkuyla yaşayacaksın. Bu hafta görünüyor. Şimdi kararlı bir imaj çizeceksin bu hafta. Net bir karar alacaksın. Bazı başaklar yola gidecekler. Bazıları için taşınma kararları söz konusu olacak. Bazıları için de gerçekten kalıcı bir adım atma, daha akıllı, güvenilir, sağlam yolda ilerleme kararları alacaksın. Belki sözleşmen yenilenecek o iş yerinde ve sen bir yıl daha bu sözleşmeyle alakalı bir durum yaşayacaksın. Ya da yapacağın bir iş anlaşmasıyla hayatını belki de başka bir yerde geçirmen gerekecek ve oraya taşınman da gerekebilir. Ya da hayatındaki aşkınla birlikte birlikte yaşama kararı alabilir ve oraya da taşınabilirsin gibi görünüyor. Fakat şunu söyleyebilirim ki bazı Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başakların hayatının bir sonraki aşamasında yaşayacağı yere doğru yön alırken uzak mesafe seyahatlerinin de gündeme olacağını ve taşınma işlerinin kesin ve kesin gerçekleşeceğini bir sonraki belki Kasım sürecinde bazı önemli değişikliklerin de hayatında olabileceğini şimdiden söyleyeyim. İstek ve dileklerine kavuşuyorsun. Neyi kalpten dilemişsen ve istemişsen işte bu hafta sana hediye ediliyor diyebilirim. Yeni dilek ve niyet listelerini hazırlasan çok iyi olur sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Bekledim, bekledim, yıllarca bekledim. İstediğim aşka kavuştum, istediğim işe kavuştum, istediğim düzene kavuştum diyebilir bazı Başaklar ve hayatlarının dileklerine, niyetlerine bu hafta kavuşabilir. Maddi anlamda bir beklentin varsa orada da bu maddi beklemenin eline ulaşacağı bir durum, bir anlaşmanın belki de hayatına getireceği bir çözülüm ve beklediğin paranın tarafına ulaşması söz konusu olabilir. Başka hangi enerjiler var sana bu hafta bakalım. Yeni görev, yeni misyon, içsel, ruhsal anlamda içinden geçen hislerinle yeni bir yolculuğa çıkıyorsun. Bu yeni yolculukta kendi yolunu kendin aydınlatacaksın açıkçası. Çok da güzel, naif duygularla ilerleyeceğin, hayatı planlayacağın bir haftaya başlıyorsun. Bir sonraki dolunay sende etki yaratıyor, kararlı ve azimli oluyorsun. Savaşmaya hazırsın. Hayatının yeni döneminde belki de yeni savaş alanlarında, meydanlarında boy göstereceksin ama önce olacaksın, onu söyleyebilirim ki sen lider konumda olup hayatını yönetmek adına bir adım atacaksın. Peki başka hangi enerjiler var?
Evet, bu durumlar kolay olacak diyemem senin adına ama sen zor, zor şartlar altında da dayanıklılık testinden geçmiş bir insan olduğundan ateş seni yakmayacak görünüyor. Her ne kadar bu durum başkaları için dayanılmaz olsa da sen ateşe karşı dayanıklı olup açıkçası savaşma enerjilerine de hazır olacaksın. Hayatı ters düz edilme durumu. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, bu hafta bir de madalyonun diğer tarafından mı geçip baksam ya da bir de karşı taraftan mı olayı dinlesem de baksam ya da bu hayatı bir de diğer tarafından mı değerlendirsem. Böyle hayatını ters düz etme durumu da var. Yani bir şeyin gerçek yüzüyle karşılaşmakla birlikte bazılarınız açısından hayatı ters düz etmek demek bir anlamda bakış açımı diğer tarafa da yönlendirmek ya da bu içinde bulunduğum hayatın kendi içinde test ederken bir şekilde diğer bakış açısından hayatıma şöyle bir uzaktan baksam ne düşünürdüm konusu da var. Hayatı ters düz etmek belki de içini dışına çıkartmak anlamını da taşıyacak olabilir. İçindekileri de dışına çıkartıyor olacaksın. Peki aşk hayatında sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başakların bu yepyeni haftada başka neler yaşanacak, alması gereken mesaj ne olacak? Şimdi hep birlikte onu da görelim. Lütfen sahte maskelere dikkat edelim. Birileri ilişki içerisinde kendini olduğundan farklı tanıtabilir ya da birileri ilişkinize yanaşarak sizi etki altına almaya çalışabilir. Göründüğünden böyle farklı imajlar ya da olduğundan farklı imajlar çizerek ilişkinizi etkilemeye çalışabilir birileri ya da ilişki içerisinde belki de siz ya da karşı taraf bir sahte maske takıyor olabilirsiniz. Lütfen özellikle birileri bu ilişkide sahte maske takıyor yani. Onu net olarak da söyleyeyim. Buna da dikkat etmelisiniz. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle sahte maskelerden uzak durduğunuz, yani karşı tarafa karşı hep net olunsun. Onlar size, siz onlara. Sahte maske takmaya gerek yok. Yeni bir görev, aşkta çözülüm, işte çözülüm, dileklerin kabulü, istediğine kavuşma, şöyle bir içindekini de dışarıya çıkartma durumu da oluşacak. Tabii ki ters düz etme hayatı. Belki de bu şarttır senin açından bazı şeyleri görmen için diyebiliriz. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.